C I A'nin en iyi ajanı bir anda en büyük düşmanı olursa ne olur? Üst düzey bir K G B yöneticisi C I A'ye teslim olur. Kadın ajan, K G B yöneticisini sorgulamakla görevlendirilir. K G B yöneticisi olan adam, ajana garip şeyler söylemektedir. Birkaç gün sonra Rusya Devlet Başkanı'nın Amerika Birleşik Devletleri'nde suikast sonucu öldürüleceğinden bahseder. Sorgu odasını dinleyen C I A yöneticileri bu bilgi karşısında şaşırırlar. Yalan dedektörü bilginin doğruluğunu teyit eder. Kadın ajana elde ettiği bilgilerin doğru olduğu söylenir. Kadın Rus lidere suikasti kimin gerçekleştireceğini sorar. K G B yöneticisi kendinden emin bir şekilde konuşmasına devam eder. Yıllar önce bir birim kurduklarını ve Amerika Birleşik Devletleri'ni yıkmak için bu birimde özel ajanlar yetiştirdiklerini, bu özel ajanların farklı dönemlerde Amerika'ya göç edip gizli kimliklere büründüklerini söyler. Bu birimde yetişen en özel ajanın ise Natalia Chenkova olduğunu belirtir ve sonrasında ekler, Amerika'daki ismi Evelyn Salt. Kadın bir anda irkilir. Çünkü adamın söylediği isim kendi ismidir. Hemen sorgu odasından çıkmak ister. Kocasının tehlikede olabileceğini düşünür. Sorgu odasından çıktığında konuşmaları dinleyen C I A yöneticileri onu durdurur. Artık Ajan Salt gözetim altındadır. Çift taraflı çalışan casus olarak görülmekte ve vatana ihanetle suçlanmaktadır.